Merhaba gençler. Bu videoda pozisyon büyüklüğünün önemini ve doğru pozisyon büyüklüğünüzü nasıl hesaplayabileceğinizi anlatacağım. Çoğu kişi kazanma oranı ile risk ödül arasındaki korelasyonu anlatıyor ama anlatmadıkları şey doğru pozisyon büyüklüğünü hesaplamanın önemi. Şimdi doğru pozisyon büyüklüğü olmadan kazanma oranı ile risk ödül arasındaki korelasyon bir işe yaramaz. Şimdi burada bir kazanma oranı ve risk ödül tablosu var. Bu tabloda hangi kazanma oranının hangi sabit risk ödül oranı ile eşleştirildiğinde karlı veya karlı olmadığı gösteriliyor. Örneğin eğer %20'lik bir kazanma oranınız ve birebirlik risk ödül oranınız varsa bu karlı değildir. Ama sabit olarak 1'e 2 risk ödül oranınız ve kazanma oranınız da %50 ise bu karlı. Şimdi bu tablo sadece işlem başına aynı riske sahipseniz işe yarar. Neden? Örnek olarak yine 1'e 2 ve %50 win rate kazanma oranı üzerinden gidersek. Şimdi sabit risk aldığınız zaman diyelim ki sabit riskiniz 1000 dolar. Bir işleme girdiniz, 1000 dolar riske attınız, kaybettiniz. Eksi 1000 dolar yani eksi 1 R'dasınız. Tekrardan işleme girdiniz, bu sefer kazandınız. 2000 dolar kazandınız yani 2 R. 1 R yani 1000 dolar kârdasınız iki işlemde. Eğer sabit kullanmazsanız diyelim ilk işlemde 1 R riski atmak yerine 2 R riski attınız yani 2000 dolar. Bu işlemi kaybettiniz. Eksi 2000 yani eksi 2 R'dasınız. Tekrardan işleme girdiniz. Bu sefer 1000 dolarlık bir risk aldınız. Bu işlemi kazandığınız zaman 2 R alıyorsunuz yani 2000 dolar. İlk işlemde de 2 R yani 2000 dolar kaybetmiştiniz. Yani başa baş seviyesindesiniz. O yüzden bu tablonun sadece doğru pozisyon büyüklüğüyle doğru çalıştığını görebilirsiniz. Peki bu pozisyon büyüklükleri nasıl hesaplanacak? Gördüğünüz gibi burada pozisyon büyüklüğünü hesaplamanın 3 farklı yolu var. Sabit lot kullanabiliriz, sabit dolar veya sabit yüzde kullanabiliriz risklerimizi hesaplamak için. Şimdi burada bizim için en kötü olan seçenek bence sabit lot. Çünkü diyelim ki burada 10 piplik bir stopumuz var. 10 piplik bir risk alacağız. Eğer sabit olarak 10 lot açarsanız 1000 dolar risk atıyorsunuz buradaki 10 piplik stop loss'ta. Ama bu şekilde bir işlemle mesela stopunuz daha büyük olduğu zaman, 20 pip olduğu zaman tekrardan 10 lot açarsanız riskiniz 2000 dolar oluyor. Veya burada daha küçük bir stopunuz var, 5 piplik. Eğer 10 lot açarsanız burada riskiniz 500 dolar. Peki bunun bize dezavantajı ne? Diyelim ki ilk iki işlemi kaybettik ve sonuncusunu kazandık. İlk işlemde 1 R kaybettik. İkinci işlemde 1 R kaybettik. Üçüncüde 4 R kazandık. Yani 2 R kârda olmamız gerekiyor. Ama ilk işlemde 1000 dolar, ikinci işlemde 2000 dolar kaybettik. Yani toplam 3000 dolar kaybettik.
Buradaki işlemde de 500 dolar riske attığımız için 4 R aldığımızda sadece 2000 dolar alıyoruz. Yani toplamda 1000 dolar zararda oluyoruz. Burada da görebileceğiniz gibi 1000 dolar kaybettik. Daha sonra 2000 dolar kaybettik. Daha sonra burada tekrar 2000 dolar kazanıyoruz. Ama toplamda 1000 dolar zarardayız. Ama aslında 2 R kârda olmamız gerekiyor. Şimdi geçelim sabit dolar ve yüzde hesaplamasına. Tekrardan burada 10 piplik bir stopumuz var. Sabit 1000 dolar riski atmak için 10 lotluk pozisyon açmamız gerekiyor. Veya burada 20 piplik bir stopumuz var. 1000 dolar riski atmak için 5 lot açmamız yeterli oluyor. Veya burada 5 piplik bir stopumuz var. Daha küçük. O yüzden daha fazla, daha büyük bir pozisyon açıp 20 lotluk pozisyon açıyoruz. Ama hala 1000 dolarlık riskimiz var. Bunun bize avantajı ne olacak? Tekrardan ilk iki işlemi kaybettiğimizi ve üçüncüsünü kazandığımızı varsayalım. Burada ilk işlemde 1 R kaybettik, 1000 dolar. İkincide de 1 R yani 1000 dolar kaybettik. Üçüncü işlemde 4 R kazanıyoruz. 1000 dolar riski attığımız için bu sefer 4000 kazanmış oluyoruz. Ve sonuç olarak 2000 dolar yani 2 R kârda oluyoruz. Yani sabit doların veya yüzdenin sabit lota karşı avantajı bu şekilde. Şimdi grafiğe geçelim ve doğru pozisyon büyüklüğünüzü TradingView üzerinden nasıl hesaplayacağınıza bakalım. Şimdi burada Euro dolar grafiğindeyiz. TradingView üzerinden pozisyonlarınızın büyüklüğünü hesaplayabilmek için buradaki long ve short pozisyon araçlarını kullanıyoruz. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Öncelikle biraz anlatayım. Burada basitçe şu quantity dediği QTY yani quantity bizim pozisyon büyüklüğümüz olacak. Burada zaten risk ödül oranı yazıyor. Burada da pip değeri yazıyor. Bizim stopumuzun pipi ve take profit'in yani kar alacağımız bölgenin pip değeri yazıyor. Öncelikle bunun ayarlarını bu şekilde geliyoruz. Buraya hesap büyüklüğünüzü yazıyorsunuz. Daha sonra bu lot size dediği yere eğer bu şekilde 100.000 yazarsanız buradaki küsuratı kaldıracaktır. Bu şekilde düz bir sayı göreceksiniz. Ama eğer 1000 yazarsanız bu şekilde böyle bir pozisyonda mesela 12.57 lot açmanız gerekiyormuş. Onun dışında riskinizi bu şekilde %1 olarak hesaplayabilirsiniz veya sabit dolar şeklinde hesaplayabilirsiniz. Eğer hem Forex hem Futures trade'liyorsanız bu şekilde bunu ayarladıktan sonra burada template'e save as diyerek işte Forex olarak veya Futures olarak kaydedebilirsiniz. Forex'i bu şekilde kullanıyoruz. Gelelim Futures için. Örnek olarak eğer S&P'ye gelirsek diyelim burada bu şekilde 52 tiklik bir stopumuz var.
Şimdi gördüğünüz gibi burada zaten Forex ayarları var. O yüzden bunu bu şekilde Futures'a çeviriyoruz. Tekrardan buraya çekeyim. Tekrardan hesap büyüklüğünüzü buraya yazıyorsunuz. Bu sefer Futures için lot size 1 olacak. Buraya da almak istediğiniz risk miktarını yazıyorsunuz. Diyelim 1000 dolar. Burada bu şekilde 1.5 diyor. Ama Futures'ta sabit kullandığımız için burada sadece bir kontrat açabilirsiniz. Bunu da nasıl çözeceğiz? Buradaki mikrolarla. Diyelim ki aynı pozisyonu mikroda açacaksınız. Bu şekilde yine aynı ayarlar. Artık 15 mikro kontrat açabiliyoruz. Hani az önce 1.5 açmamız gerekiyordu. Açamıyoruz. Mikroya geçip 15 kontrat olarak açabilirsiniz. Yine burada aynı şekilde yüzde olarak bunu değiştirebilirsiniz. %1 yapabilirsiniz. Mesela 23 mikro kontrat açmanız gerekiyormuş. Evet gençler, bu videoluk bu kadar. Pozisyon büyüklüğünüzü hesaplamak için herhangi bir indikatöre veya farklı bir siteye ihtiyacınız yok. Bu şekilde direkt TradingView üzerinden bu long ve short pozisyon araçlarını kullanarak hesaplayabilirsiniz. Aklınıza takılanları veya anlamadıklarınızı yorumlarda sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.